Evet sevgili arkadaşlar, şimdi doğallıkla anormallik arasındaki fark, doğallığı bozmanın hayatımızdaki etkileri hakkında konuşacağız. Çok önemli bir konu. Şimdi bütün anormallikler, anomaliler hepsi doğallığın yargılanması sonucunda bozulmasından kaynaklanıyor. Şimdi en doğal enerjimizden, en doğal halimizden bahsedelim. O da seks, cinsellik yani. Şimdi çocuk doğal olarak kendi cinselliğinden, kendi cinsel enerjisinden haz almayı keşfettiğinde bunu tekrar tekrar oynamak, yaşamak ister. Eğer bir şekilde ailesi buna çok büyük böyle bir tepki gösterirse, ay ne yapıyorsun falan, çek elini oradan ayıp mayıp falan diyorsa, bağırıyorsa, kızıyorsa, onu utandırıyorsa falan, neticede ne oluyor? O çocuk kendi doğallığını bastırıyor arkadaşlar. Cinsellikle ilgili doğal yönelimlerini bastırıyor. Baskı ne kadar fazla olursa, yüklü olursa sapma da o kadar yüklü oluyor. Bak, sapıklık aslında sapmayla alakalı bir şey. Doğallığın bozulması sapmaya yol açıyor. Diyelim ki ben şuradan böyle gitmek istiyorum. Doğal akış. Burada bir engel çıktı. Ne yaparım? Saparım, değil mi? İşte sapıklık dediğimiz şey doğallığın bastırılmasıyla ilgili. Ya da sapık olmasa bile kişi ketlenmiş, engellenmişlik duygusuyla bir süre sonra o enerji orada birikmeye başlıyor. Şöyle söyleyeyim size. Bunu bir örnekle anlatayım. Enerji birikti, birikti, birikti. Bir akarsuyun önüne set koyup baraj yapıyoruz ya. O eğer çok böyle devamlı su orada akar da barajda bir kapak mapak açılıp oradan su tahliye olmazsa belli oranda ne olur? Sonuçta o barajı yıkar mı abi? Ya da üstünden aşar mı? Arkadaki köyü tamamen işte neyse kasabayı sular altında bırakır mı? Doğallığın baskılanması sonucunda böyle bir patlamalar olmaya başlar. Aşırı bastırılma sebebiyle. Nedir bu? Mesela öfke patlamaları şeklinde olur. Öfke. Mesela bir insanın, bir çocuğun öfke hissetmesi doğal bir şeydir. Doğal öfke diye bir şey vardır. Eğer sen öfkeyi yargılıyorsan, öyle olur mu, kızma falan diye, ona sinirlenme, çok ayıp falan. İnsan anasına sinirlenir mi, babasına sinirlenir mi, kardeşine kızar mı falan diye baskılandığın zaman ne oluyor bu sefer? Duygular da bastırılıyor. Öfke duygusu bastırılınca birikiyor, birikiyor, nefrete dönüşüyor. Nefret de birikiyor, kine dönüşüyor arkadaşlar. Kin, bildiğiniz kin. Ve kanser hücrelerinin çoğunda o birikmiş kin enerjisi var. Aşırı birikmiş enerji. Neye yol açıyor sonra? İşte kansere ve ölüme yol açıyor. Dolayısıyla doğal duyguların akışına başlangıçta izin vermek lazım. Yargılamamak lazım. Demek ki kızgınlığı yargılamayacağız. Ondan önce neyi yargılamayacağız? Cinsel güdüyü yargılamayacağız. Onun akışına izin vereceğiz ki sağlıklı bir birey olsun o kişi. Neden mesela porno dünyası dünyanın en önemli sektörlerinden bir tanesi? Çünkü cinsel güdü baskılandığı için insanların aklı fikri Cinsellikte kalıyor. Büyük yetişkin insanlar halbuki çocukluğunda ve gençliğinde bunu özgürce yaşasa porno sektörü diye bir şey olmaz. Dünyada porno diye bir şey kalmaz. Çünkü normal olarak onu yaşıyorsun zaten. Aynı zamanda cinsel sapkınlıklarda yine akmayan enerji kendini başka yerlere yönlendirmeye başlıyor. Mesela fetişizm, işte ayak fetişi veya aşırı derecede fantazi kurma ihtiyacı ve bu neye yol açıyor biliyor musunuz? Fantazi. Önce o iki kişi fantazileri denemeye başlıyorlar falan. Sonra o yetmiyor. Ne oluyor? Swinger partiler çıkmaya başlıyor. Yani eş değiştirme falan. Neden? Yine o baskılanmış enerji sebebiyle. Akışın doğal olmayışı sebebiyle. Sonra biz neyi baskılıyoruz arkadaşlar? Doğal olarak biz zenginlik içinde yaşamaya doğal ihtiyacımız var. Biz çünkü ruh zengindir, ruh sonsuzdur, ruh bereketlidir. Yani ruh kendimiz, yani asli varlığımız. Ne yapıyoruz biz? Zenginlik ihtiyacımızı da bastırıyoruz, baskılıyoruz. Onu yargılayarak baskılıyoruz. Sonra bir yandan da para kazanmak, biraz bir rahat etmek için, iyi bir hayat yaşamak için deliler gibi koşturuyoruz. Ama o baskılanmış, engellenmiş duygusu bizi bir şekilde oradan alakoyuyor. Geçenlerde bir danışanım diyor ki hocam diyor biz diyor karı koca çalıştık, çabaladık, bayağı iyi bir birikimimiz oldu. İyi güzel. Tam bunun keyfini, hazzını yaşayacağız. Hani oh rahat edeceğiz falan. Ondan sonra bizim diyor evlat diyor bir sürü başımıza dert açtı. Haydi ne yaptık? Paraların hepsini, yarısından fazlasını oraya harcadık. Bir başkası diyor ki hocam diyor benim diyor işte birikimim vardı diyor. Bir yerden diyor bir şey duydum. Yok işte bu kadar biriktirdiğiniz dolarlar Türk lirasıyla yatırım yapmıyorsunuz. Dolarla yatırım yapıyorsunuz. Siz vatan hainisiniz falan diye diyor. Bir şey duydum diyor. Hadi diyor ben vatan haini olmayayım diye diyor. Dolarları bozdurdum diyor. Türk lirasına yatırdım. Ya da kur korumalı şey diye bir olay vardı ya. Oraya sonra diyor ben 30 yıllık birikimimin diyor yarısını bir gecede kaybettim diyor. Neden? Çünkü zengin olmamalısın emri vermiş kendine. O zengin olma enerjisi, isteği yargılandığı için önü kesiliyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Bir şekilde onu kendi eliyle, hani bu eliyle topluyor, şu eliyle itiyor. Buradan atıveriyor aşağı. Buradan topluyor, buradan atıyor. Kendisi yapıyor. Bir eliyle kazanıyor, öbür eliyle atıyor. Aynı onun gibi. Ama farkında değil bilinçaltının. Sonra sevme ihtiyacı. Bak ruhta sonsuz bir sevme kapasitesi var. Sevilme kapasitesi var. Ne yapıyorsun? Ya sevgiye kendini tamamen kapatıyorsun. Vay o beni kırdı, yok beni üzdü, müzdü diye. Yemin ediyorsun kendine, diyorsun buradan sonra asla beni hiç kimse kıramayacak, üzemeyecek çünkü kimseyi sevmiyorum. Sevmeyeceğim diyorsun. İyi halt ediyorsun. Kalbin kırıldı, kapandı ve sen sevgi akışının önünü kilitledin. Sonra tık bir kalp krizi, tak diye kuyruğu titretiyorsun. Onun için o sevgi akışını yargıladığımızda ne oluyor? Ya da biraz daha iyi bir ihtimalle ne yapıyoruz? Biz sevgimizi sadece bir şeye ya da bir kişiye teksif ediyoruz, yoğunlaştırıyoruz. Fakat bir süre sonra Yine aynı taşan baraj gibi, taşmaya ihtiyacı olan baraj gibi. Çünkü enerji sürekli geliyor ve ruh sonsuz olmak istiyor. Sen ya birdenbire başka birini seviyorsun, aşık oluyorsun ya da artık o kişiyi sevmemeye başlıyorsun. Çünkü bir kişi seviyorsan sadece diğer başkalarını sevmiyorsan artık o kişiyi de sevmemeye başlarsın. Çünkü sen sevme enerjinin önünü kapatırsan o yanındaki kişiye de sevgi vermemeye başlarsın dostum. Bir insan sadece bir kişiyi sevmez. Ruh herkesi sever. Herkesi sever. Eşit sever. Ve bu sevgi süreklilik arz eder. Bugün seviyorum, yarın sevmiyorum diye bir şey yok. Onu seviyorum, şunu sevmiyorum diye bir şey olmaz. O adı sevgi değil onun. Ne yaptık? Kendimizi ketledik yani. Engel koyduk. Doğallığımızı bozduk. Demek ki insanoğlu doğal olarak mesela çocuklara bak. Çocuklar herkesi sever. Herkese el sallar. Bebekler mesela oturur pusetlerinde. Güler yüzlü. Sen ona böyle yap, o da böyle yapar. Sonra büyüyünce falan. Ona selam verme, bunu görme. Şunu görmezden gelme. Sonra arkadaşlar başarılı olma isteğimizin önünü de kapatıyoruz. Başarılı olma isteği, arzusu doğal bir arzudur. Herkes başarılı olmak ister. Onun önünü kapatıyoruz. Sonra çaresizce başarılı olmak için mücadele veriyoruz. Ne yapıyor? Bir tarafımız, bir ayağımız başarıya doğru giderken öbürü onu engel. Kendi ayağını çelme atan kişiye dönüşüyorsun. Sonra diyorsun ben niye başarılı olamadım? Sonra övgü alma, sevilme ihtiyacı. Alkış alma ihtiyacı. Harikasın. Çok iyi. Vay falan. Onun önünü de kapatıyoruz. Çünkü bu doğal ihtiyacı yargılıyoruz. Ya öyle cümleler var ki yani. İşte kimsenin seni övmesine izin verme falan. Böyle bir şey. Övülmeyi istemek yanlış bir istektir. Nefsani bir şeydir gibi. Ya kardeşim doğal olarak bir daha söylüyorum. Doğal olarak herkes övülmek ister. Bunda kötü bir şey yok. Ama eğer sen bunu belli bir yaşta bunu yaşayamıyorsan ne oluyor? İleriki yaşta acayip bir şekilde seni öven herkese bir bahşiş veren, sonunda da bütün parasını bitiren birine dönüşmeye başlarsın. Tıpkı kargayla tilkinin hikayesi gibi. Orada ne yapıyor? Tilki, kurnaz tilki kargaya övüyor. O güzel sesinizi falan. Halbuki karganın sesi güzeldir. Duymak ne kadar güzel olurdu falan. Ağzında peynir var. O peynire göz dikmiş. Ha, aynısını sen gerçek hayatta yaşarsın. Çünkü küçükken o övülme şeyini bastırdın. Geldin 50 yaşına. Ondan sonra her sene biraz övene ve doğru bir şekilde övmeyene ve art niyetli, ay ne kadar yakışıklısın, ay ne kadar güzelsin, çok akıllısın, çok güzel söyledin falan diyenlere hemen bütün peynirlerini dağıtırsın. Paranı, pulunu, her şeyini verirsin. Vaktiyle çünkü doğal övülme ihtiyacını sen ne yaptın? Kapatmış oldun arkadaşlar.
Onun için bir kenara not alın. Alın bir defter. Deyin ki ben en çok hangi konuda kendime engel yaratıyorum? Bir hayatınıza bakın. Elde etmek istiyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir yandan da ondan bir nevi utanıyorsanız. Cinselliğinizden, güzelliğinden utanan insanlar tanıdım ben yahu. Güzelliğinden, yakışıklılığından utanan insanlar tanıdım ben. Çünkü onun da kötü bir şey olduğu ona söylenmiş. İşte Allah çirkin şansı versin falan. Doğal olarak herkes güzel olmak ister, herkes çekici olmak ister, herkes yakışıklı. Bu da doğal bir duygudur. Bu arada güzel kibri diye bir şey vardır. Ona kapılmaktan bahsetmiyorum. Aşırı derecede şişirilmiş güzel insanlar var, güzel kadınlar var. Onlar çok kibirli oluyor arkadaşlar. O çok tehlikeli işte, ondan bahsetmiyorum. O başka. O da aslında doğallığın bozulmuş hali. Sen burada kendini çok güzel zannediyorsun. Mavi gözlüsün, sarı saçlısın, beyaz tenlisin. Git Macaristan'a gör bak. Sokağa süpüren kadınlar, çöpçüler, anladın mı? Garson kızlar dünya güzeli. Sen orada bunu görüyorsun, böyle falan oluyorsun. Ha falan diye. Orada herkes öyle. Çünkü o da izafi bir şey. Duruma bağlı yani güzellikte. Dolayısıyla doğallığın bozulup bozulmadığını bilmek, anlamak ve kendi doğal güdülerinle, isteklerinle, duygularınla yargılamadan kabul edip kucaklamak çok önemli. Sağlık için, mutluluk için, başarı için, huzur için, her şey için kendi doğallığınla barışman lazım. Bir nevi çocuk kadar doğal olmak lazım. Ne demişti İsa? Çocuklar gibi saf olmadıkça Tanrı'nın melekütüne yani cennetine giremezsiniz demişti. Burada işte kastettiği o. Doğal olun. Sonra akletme ve düşünme kabiliyetini yargılayan kişilerde mesela hiçbir şekilde düşünmemeyi tercih ediyor. Evet, aklını kullanmıyor. Neden? Çünkü yargılanmış. Sanki düşünmek, akıl etmek, soru sormak, kuşkulanmak kötü bir şey gibi. Hayır, kesinlikle onu yapmamak lazım. Onun için doğallığınızı sevin arkadaşlar ve doğallığınızla barışın.